Ah canım, seni bir daha göremeyeceğim. Gel bir güzel sarılalım. Anneanneyi bir öp, bir sık kollarının arasında.
Ama ara tatilde geleceğim. Babam öyle söyledi. Sizde de kalacağım, babaannemde de. Annemde kalmayacağım ama.
Güzel oğlum benim. Güzel güzel oku. İyi adam ol. İyi. Bir insan için bu her şeyden daha önemlidir. Hadi canım, güle güle git. Güzel güzel çalış.
Peki anneanne.
Güle güle oğlum.
Hoşça kal.
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm kaptan.
Aleyküm selam.
Gel otur gel. Ne o bacası tıkanmış çatana gibi tozurdayıp duruyorsun?
Bırak Allah'ını seversen.
Hayrola erenler?
Senin felsefende bu da hayırsa, gemi çürüye çıkarıldı. Sayende kaptanın iplerini çözdüler. Yakında emekli kadrosuna alınacaktır.
Ne var bu saydıklarında? Yukarıdakinin kanunu bu. Efalinden sual olunmaz. Doğarsın, yaşarsın, ölürsün. Bir senin gemin çürüye çıkmadı ya bu dünyada. Fenikelilerden bu yana kim bilir kaçıncı seninki. Ve sen kim bilir kaçıncı kaptansın böyle açıklar livasına yazılan.
Zor be erenler.
Barışacaksın. Başa çıkamadığın her olayı kabul edeceksin. Barışacaksın, çare yok.
Ben senin gibi riyazat, seyahat, ibadet, çilehanelerde pişip olmadım.
Dünyadan daha mükemmel bir çilehane var mıdır ruhum? Sen de bu dünyanın çocuğusun. İhsan, kaptan abine kallavi bir yandan çarklı getir. Benden olsun.
Oldu Poyraz Baba.
Ne oldu Poyraz Baba? Gah eserim yeller gibi, gah akarım seller gibi diyorsun. Bu sabah bizi hiç görmüyorsun öyle mi?
Eyvallah erenler. Bu sabah Necip Kaptan'la beraber estirip tozduruyoruz. Kaptanla emekliliğe eyvallah ettirmekle meşgulüm erenler. Mazur görüle.
Ah, Canan gel kızım, gel yavrum. Hoş geldin.
Notaları getirmiştim efendim.
Hadi çıkart paltonu bakayım. Çalıştın mı? Sevdin mi hatıralardan ibaret kalan şehirde gezintileri?
Biliyor musunuz? Önce çok zor geldi ama çalışınca sevdim. Bambaşka bir deyiş. Anneme de çaldım.
Oh, o da beğendi mi?
Hayır, annem hiç beğenmedi.
Ah,
Bu müzik adeta ölüm kokuyor dedi.
sana nasıl geldi?
Bilmem, nasıl desem, bana sanki büyülü bir masal gibi geldi. Surlar, sarnıçlar, eski sokaklar, mezarlık, kaybolan güzellikler için duyulan bir acı sanki. Siz ne dersiniz?
Belki annen de sen de haklısınız.
Ben İnci'nin kitabını da çok seviyorum. Bana artık böyle parçalar vermeyecek misiniz çalışmak için?
Vermek istiyorum ama yaşlandıkça sağlığım bozuluyor. Sana yeterince yararlı olamıyorum.
Yo, hayır.
Sana diyorum başka bir hoca bulsak daha doğru olacak. Sonra hak etmediğim bir parayı da kabul etmek istemiyorum.
Ama ben sizin çizdiğiniz yolda devam etmek istiyorum. Bana Türk bestecilerini sevdirecek başka piyano hocası var mı?
Madem o kadar seviyorsun, işte bunların hepsi senin. Erkin, Saygun, Akses. Ben de Türk bestecilerinin ne kadar piyano eseri varsa hepsini sana hediye ediyorum.
Hocam nasıl olur? Ben böyle bir hediyeyi kabul edemem.
Edeceksin çünkü inanıyorum ki benden çok daha iyi değerlendireceksin.
Benden sana son nasihat. Başkalarına aldırma. İnandığın gibi yaşa. Yüreğin neyi doğru buluyorsa o yolda yürü.
Çok, çok teşekkür ederim. Bunların hepsine çalışacağım. Bir gün gelip size çalacağım.
Dur yavrucuğum, öyle sarılma, hastayım ben, nezleyim.
Olsun, bana geçmez. Geçse de olsun.
Aman Allah korusun.
Bir şey daha vardı.
Ne vardı?
Babam Ankara'dan dönmedi hala. Onun için ders paralarını getiremedim.
Hiç önemi yok.
<laughs>
Gel kızım, gel güzelim. Acıktın değil mi? Biliyorum. Şimdi sana yemek vereceğim.